Güzel yermiş.
Kusura bakma, biraz erkek gecesi oldu ama seni de ekemedim, amcamı da.
Ben kadın gecesi sevmem. Erkek gecesi severim.
Ender.
Merhaba.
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 Tipi. Merhaba. Ateş.
Memnun oldum.
İlker.
Suzi.
Memnun oldum.
Işık. 2 dakika dik dur erimeden.
İlyas. Yeni yengemiz mi?
Herkes senin yengen. Sen bunu bil yeter.
Sen niye mutsuzsun Fahri?
Sorması ayıp. Sen niye mutlusun?
Ben öyle 40 yılda bir mutlu olurum Fahri. İdare edeceksin.
Onu idare et. Bunu idare et. Hayırlısı.
Tipi.
Ne var Ender?
Sen çok güzel gitar çalıyormuşsun. Yani gençken.
Kim konuşuyor öyle boş boş?
Fikret.
Ender. Benim bir tipime bak. Bende o tip var mı?
Gönül dağı yağmur yağmur boran olunca, akar can özümden sel gizli gizli. Bir tenhada can cananı bulunca, sinemi yaralar yaroy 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 yar. Dil Gizli, dil gizli gizli, dil gizli gizli, dil gizli gizli. Dost elinden gel olmazsa varılmaz. Rızasız bahçanın gülü derilmez. Kalpten kalbe bir yol vardır görülmez. Gönülden gönüle gider yaroy yaroy, yaroy yaroy yar. Yol gizli gizli, yol gizli gizli, gel gizli gizli, gel gizli gizli.
Ateş.
Aga.
Herkesle konuş. Bu mevzu bir yerde anlatılmasın. Olur ha biri anlatır. Sıkın.
Aga. Sen kötü bir şey yapmadın. Güzel şarkı söyledin.
Ben kötü bir şey yaptım demedim Ateş. Keyif aldım. Eğlendim. Ama ben başkalarını eğlendirmem. Beni biliyorsun.
Peki aga. Tamam.